Telefonlarımı açma bakalım sen Civan Bey. Bu kapı açılınca görürsün gününü.
Geldim, geldim. Aa, buyur kızım.
Buyuracağım tabii. En çok ben buyuracağım bu eve.
Aa, ama bir dakika.
İşte geldik. Tahsin Saydamlı'nın evi burası baba.
Bu ırzı kırıklar görecekler günlerini. Yürü.
Kızım, evladım yoklar diyorum, yoklar.
Nerede o Civan? Çağırın çabuk buraya gelsin.
Yavrum yoklar diyorum. Neyini anlamıyorsun? Onlar ailecek dışarı gittiler.
Yalan söylüyorsun sen, biliyorum ben burada olduğunu. İnmek istemiyor değil mi? Ben bulacağım şimdi onu.
Ama çekil, ay. Yahu kimse yok diyorum. Kim bulacaksın Allah aşkına? Kimse yok diyorum sana. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya.
Tahsin Bey! Civan çabuk çık ortaya!
Tahsin! Tahsin neredesin? Çık çabuk ortaya. Nerede o Tahsin denen herif?
Ya, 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 yoklar.
Bak bir daha sormayacağım. O Tahsin denilen herif de Uğur düşmanı oğlunun da nerede olduğunu çabuk de.
Irz düşmanı oğlu mu? Ne yaptın gene sen Civan?
Vallahi bile bilmiyorum, bilmiyorum, bilmiyorum.
Sen, sen biliyor musun nerede olduğunu?
Baba. Ablam internete fotoğraf koymuş. Kimle biliyor musun? O şerefsizle. Konum da paylaşmış.
Bakayım. Ulan şimdi yaktım çıranızı. Ulan Tahsin, sana da o ırz düşmanı oğluna da bu dünyayı dar etmezsem bana da Akif demesinler.
Neredelermiş öğrenebilir miyim?
Sen de kimsin?
O Tahsin Bey'in oğlu var ya, beni de kandırdı, beni de oyaladı.
Yürü çabuk.
Ben de geliyorum. Beni de bekleyin. İşte şimdi yandın sen Civan.
Bitti sen Tahsin, bitti. Sen de oğlun da ikiniz de bittiniz.